Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi egg wars oynuyoruz ve yanımda da kuzenim Ali var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün bir aksilik çıkmazsa güzel bir egg wars videosuyla karşılayacağım size. Kazanmak önemli değil bizim için, değil mi Ali?
Evet.
Şimdi Ali Egg Wars'ı az çok biliyor arkadaşlar. Ee, benim oynadığımı fazla görmedi. Şimdi e, Ali ikinci videoma alışım mı oluyor Ali?
Evet.
İlk videoya alışım birinci kanaldaydı. O da çok eski. Kaç? iki yıl oldu değil mi o kanalı bırakalım?
He. <laughs>
Şimdi e, ortaya gideceğim ve biz hangi rengiz bir bakalım. Biz e,
Siyah.
biz şeyiz, kırmızıyız.
Pembe. O. Şimdi siz, siz kaç kişisiniz? Beş mi?
Yok, kaç bakayım? Yok, dört kişiyiz biz. Ama dört kişiyle oyun kazanabileceğiz mi? Zaten oyun kazanmak umurumuzda değil. Bir de bakarsın oyun kazanırız. Ne diyorsun? Kazansak daha iyi olur var ya.
He.
Hem oyun kazanmış oluruz hem de video çıkar. Bizimkiler iyi oynuyor gibime geliyor. Çünkü tipinden anladım oyunu. Lan bak yine kız. Bak bu kızlardan çektiğim ne oğlum? Kaç? İki erkek bir kız mı? Yok, iki kız iki erkek. <laughs> Oğlum bu kızlardan çektiğimiz ne lan? Ben bir şeye gideyim. Kimisi diyor ki şurada siyah blok var ya, kil bloğu.
He.
Orada blok yok. Nasıl koyuyorsun sen o bloğu oraya?
He.
Hayret ya. Ha üç. Yellow'la green'i kırdık mı bitti oyun bizde. İnşallah.
Sonra ölme.
F P S iyi alıyorum bak bu videoda bak. Onda yirmi alıyordum.
He.
Şimdi daha yükseldi ama şimdi düştü. Yine de iyi değil mi?
yirmi yedi. Daha biraz yükseliyor ara sıra.
Yani. Ona bakmasın. Biz oyunumuzu oynayalım yeter bize. Şimdiki. Ali orta çok az bir şey kaldı, tamam mı? Greenler gelmiş.
Ha, yeşil orada.
Green. Ben kaçıyorum böyle. Beyler siz şunu bu oyalayın. Ben video
Öldün mü?
öyle bir ölüş yok ama.
Aa! Armut.
Ne oldu?
Videoda görürsün bak.
Bizim inek.
Yok öyle inek değil de bu. Koyuyordu koyuyordu şifre şifre en sonunda düştü.
Harbi
Lan şuradan düştüm armut gibi ya.
aklıma o inek geliyor.
Hı?
İneklik.
Yahu sen onu boş ver de sana o yeri açacağım, göstereceğim nasıl düştüğünü. Ben nasıl düştüğümü merak ediyorum.
<laughs>
Aha bizimki green'e git, ben de yellow'a gidiyorum, hadi bak. Kim tutar bizi?
Orada biri var aşağıda. Ha yok.
Aa yellow gelmemiş daha ortaya. Hadi bak kim tutar bizi? Aa onlar tutar ama. Aha bizimki kırıyor, yemin ediyorum ki bizimki kırıyor.
Koş.
O kaçtı. Kırdı. Helal olsun lan.
Aha geldi biri.
Oğlum sarılar biz burayı kırmızı zaten. Oh.
Kaç kaç. Ben gebereceğim kaç.
Bizimki. Öldüm. Helal olsun bana, öldüm.
Ne dedim? Kaç dedim.
Nasıl kaçayım oğlum? Savaşın ortasına erkek gibi, karı gibi bırakıp mı kaçayım, erkek gibi devam edeyim?
Sonra da öldün.
Aha. Ben bu yolu tutayım da.
Sarılı. <laughs> Oradan bir aşağıya uçursa ölmedi.
Ne oldu lan moruklar? Ali.
Ne oldu lan?
Hakkını helal et.
Helal olsun. <laughs> Ne oldu lan?
Onların bası. Ucum. Ucum.
Oğlum seni kesin ya sarılar ya da yeşiller öldürecek.
Ali. <laughs> Kıramadım lan.
Bizim sarı çıyan.
Oğlum bak gördün mü? Ben ona yanlamasına vururum. Uçmuyor, bana iki tane vuruyor, uçuyorum ya.
Sarı çıyan.
Neyse bizimkiler iyi oynuyor zaten ya. Baksana adamlarıma bak. Kral gibi.
Bir de kızlara.
O kızlar dersen <laughs> kızlar bizi kurtaracak. Videonun çıkmasını yapacaklar. Artık diyeyim de bitirsinler oyunu ya.
Şurada herhalde video çekiyor diyor. Ya Ali. Demek ki elmas kazmayla gitmezsen hiçbir şey yapamıyor musun?
Bunu mu anladın?
yirmi beş kazma alırsam direkt kırarım ama.
Ya bayağı bir kişi gelmiş sizin oraya.
Bunlar bizim takım.
Ha.
Bak şimdi. yirmi beş kazma alacağım ortaya gidip, tamam mı? Uy, düşüyorduk yine armut gibi. Şimdi ortaya gideceğim.
Bizim o yeşil inek gibi düşme de.
Allah, ne oldu lan? Beyler yardıma gelin, biri geliyor buraya. <laughs> Hadi aslanım. Dıt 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 dıt. Ben savaşmıyorum niyeyse. <laughs> Baba bizimkine bak baba, aslan gibi çıkıyor resmen.
Taraftar. Bir de kız da.
Kız zaten, boş ver onu.
Bir de ağlıyormuş.
Ya ya bu kıramaz, bu neyine güvenip de giriyorsa ben bunların bahsesine gidiyorum.
O kadar blok diktiniz.
Bu neyine güveniyor da bizim oraya gidiyorsa. Kıramaz, ben eminim.
Sizin oraya mı geldi?
Hmm. Dört kişinin arasına tek nasıl kıracak? Bir de obsidyeni düşün.
Obsidiyen mi yaptırdınız?
Hmm.
Oo iyi. O zaman kıramazlar artık. Zar zor kırarlar.
Aha yeşil burada lan. Selam yeşil. Ben Muko ben. Neydi lan onun ismi? Şaşırdık yine.
Bunlar şeyler nerede lan? Egg'leri.
Biz yeşili kırdık, bir de sarıyı kırdık mı tam olacak Ali. Şimdi sarıya bir operasyon çekeceğim. Anladın mı? Evet, bizimki ölmüş. Öldürmüş. Selam. O bir kere olur yalnız hacı. O da bir kere olur.
Uy.
Bir kere olur, bir kere olur, bir kere olur.
Yes.
Gel gel sen de gel.
<laughs> Hem mavili mi geliyor? Arkana bak.
Allah ne oldu lan? Gel gel gel. Gel gel gel. Hayırdır lan? Oğlum bak bu çocukta bir şeylik var.
Ana. Sarı çıyan geldi yine.
Ne oluyor?
Kaç lan? Öleceksin lan.
Kırmızı lan. Yardım baba. <laughs> Nasıl geldi aslanım yardıma?
<laughs> Arkadan kaçıyor.
Oğlum yok böyle bir eşek şansları ya. Neyse bizimki kırar bir şekilde. İzleyelim. Bura onların bizim bası ya. Yok oğlum böyle bir şans bunlarda ya. Görünmedi. Harbi görünmedi. Bunlara var ya demir set alacaksın uçacaksın. Hadi bakalım.
Şimdi gelin.
Öyle değil. Ortaya gideceğim. Demir set olacağım. Her şeyimi şey yapacağım.
Oo.
Orada ben buralar keserim arkadaşlar. Demir set olduğumu. Ben videoda olduğumu unuttum lan.
He.
Arkadaşlar deyince aklıma geldi. Lan biz ne yapıyoruz? Demek ki video çekiyormuş. Niye demiyorsun sen videodayız diye?
Ben nereden bileyim? Biliyorsun diye söylemedim.
Oyuna kendimi acayip kaptırmışsın var ya.
Kaptıracağım.
Az daha kaptırsam herhalde seni bile unutacağım Ali.
Abartma lan.
Ali şunların gelişe bak. Yiyecekmiş gibi geliyorlar. Ya gelin gelmesine de arkadaşım. Kırabilecekseniz gelin. Kıramayacağınız şeye gelmeyin değil mi lan?
He.
Şuradan hop tamam.
Öf, bu oda niye sigara kokuyor?
Nasıl karası?
Şişt, bana bakın. Beşer dakikaya hazır olun. Çıkacağız.
Niye?
Beşer dakikaya hazır olun kızım.
Ya.
Kapıyı kapatalım. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En son ne yapıyorduk? Sarıya operasyondu değil mi?
Yeşile değil mi? Ha sarı. Arkadan vursana uçur. Ya fark et. Aha.
Aha bizimki uçur. Ad- adam hadi hadi.
Lan. Sen de yardıma git lan.
Ben oğlum ben ölürüm.
Ha.
<laughs> Hadi lan hadi lan hadi lan.
Saldır şimdi. Şimdi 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 saldır.
Hayır aha adam.
O iki.
Hadi hadi.
Aferin.
Koş.
Sarınınkini kırdınız mı? Ana bu ne lan?
Oğlum bu beni
Fakire sadaka. O ne lan?
kırdı kale. Gir. Gir aslanım.
Aa, öldü.
Oğlum yeşil ne geziyor burada?
Yeşil de girdi. <laughs>
Yeşil kır. Ben engelleyeceğim. Yeşil kır. Yeşil git. Yeşil git. Yeşil git. Lan. Git diyorsam git işte.
Sen ne o?
Ne güzel de arkalayacaktın lan.
Oğlum ne ördüm lan ben? Aa oyun karıştı dur. Ha. E bizimki kırsa bak. Aha kırmış.
Kim?
Yellow kırılmış.
Bir tane siz kalmışsınız.
Aynen. Oyun bitiriyoruz. Kaç dakika? Hemen bakalım. on üç dakika. Ben buraları biraz da keseceğim ya Ali. Orayı siz gittikten sonra keserim ben. Evet, oyun çok güzel ilerliyor. Son dakikalar.
Benim şansıma.
iki üç üç kişi öldürdük mü bitiyor Ali. Direkt.
Şu ağzımı açayım mı?
Sen bir kapat o çumu ağzını. Hoppala. Ben direkt var ya öyle şeye gidiyorum Ali.
Nereye?
Saldırmasına, bitirmesine oynayacağım. Şimdi bir de videodayız ya, biraz kasıyor videoda. Ondan bir şey anlamıyorum oyunu. Öldürmesine direkt alıyorum ya.
Hı.
Sarılar. Oğlum sarılar nerede?
Yok.
Güneşe mi çıktınız lan?
Güneşe varmışlar.
Aha yellow bitti. Sarı bitti. Tek
Sarı kalmış. Ha yeşil.
yeşil kaldı. O yeşil nerede?
Orada şurada bir tane var.
O bizim.
Emin misin?
Eminim.
Aha orada biri var.
Aha burada, vallahi burada. Savaşıyor bizimki. Aslanım geliyor.
Sen al bari son iz, son kişiyi. Gitti mi lan sizinki? Sen aldın.
Bitti. İşte bu. <sighs>
Emin mi? Ya bir kişi daha varsa?
İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir dahaki böyle videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.